Arkadaşlar bu bunun için de yine çok fazla affedersiniz. Arkadaşlar ama bu sefer kapanmayacak arkadaşlar. Neden arkadaşlar? Çünkü ben sorunun kaynağını buldum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüklüyorum videolarımı. Arkadaşlar çok çok affedersiniz. Arkadaşlar arka arkaya kapandı. Bu neden arkadaşlar neymiş söyleyeyim. Arka bomboş dosya varmış. Arkadaşlar gitmiş bu tablet denen gıcık. Gitmiş. Bir de dosyalar tam arkadaşlar tam dosya vardır falandır da filandır derim ama yok arkadaşlar, o dosyaların içinde ne varmış da onu söyleyeyim. Arkadaşlar hep, hepsi reklam çıktı. Yok arkadaşlar Android dedim, bu tablet de Android dedim. Silmeyeyim dedim abi bir bakayım merak ettim içimde ne var dedim. Arkadaşlar baktım reklam. Yok arkadaşlar Android'in yok arkadaşlar tabletin içinde hiçbir şey çıkmadı. İçini açtım baktım hiçbir şey. Arkadaşlar yok tabletin içinden reklam çıktı. Anlamadım ki. Arkadaşlar bu sefer de kısa bir tane video çekeceğim. Zaten arkadaşlar üç bölümde oluşuyor. Çok affedersiniz hala. Arkadaşlar bu bir taraftan da çok komik oldu. Yok arkadaşlar üç üç videoyla bir tane video çekilir mi? Neden bu yer sağ olsun sıra sıra bana sildirdi kendisini. Arkadaşlar gördüğünüz bu şekilde çok az at. Arkadaşlar bu ne şimdi? Bu ne şimdi? Bu ne şimdi? Bunu ince ben büyüyor muyum? Bakayım. Ana. Arkadaşlar resimli bloklar da çıktı. Yok ben bunu Facebook'a falan da bağlamadım. Arkadaşlar hiçbir şey anlamadım ben. Ama bak güzel bu oyundu. Arkadaşlar hepsini bitirdim. Aferin bana. Koca karnım ya. Yok yemek kalmadı. Arkadaşlar kıtlıktan ölüyoruz. İmdat. Kıtlıktan ölüyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar şunları da yiyeceğim. Şöyle birleşeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel birleştim. Ho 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 ho. Tamam arkadaşlar hadi. Arkadaşlar M R T diyor Mert herhalde. Çünkü genellikle yani sesler sesler falan çıkarıldığında M R T oluyor. Mert'teki. Arkadaşlar neden dondum bu? Arkadaşlar hemen kaçmam lazım. Hemen lazım. Burnumu dağıttık. Arkadaşlar şimdi önceki videomda dediğim gibi sıkacağım. Çak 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 çak. Arkadaşlar çoğalttım çoğalttım o. Arkadaşlar az daha çoğalmıyor. Çoğalmasaydı orada batardım arkadaşlar. Çok pis batardım. Oğlum lan adam ol. Sen kimsin lan? Lan onları ben çoğalttım lan. Benim olanı korumasını ben bilmezmişim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kim kim haddini bildiriyor öğrendim.
Arkadaşlar bir de ben bu dosyayı her seferinde siliyorum. Yine geliyor. Arkadaşlar ben bundan çıkacağım. Bunu beğenmedim arkadaşlar. Yani bunda çok kıtlık var. Arkadaşlar F F dörde girelim. Ben bir arkadaşlar gidiyorum arkadaşlar. Bunda herhalde bolluk çıkacak. Bakalım. Arkadaşlar bir tane yemek buldum. O da şanstır herhalde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şekilde şu şekilde şöyle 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 arkadaşlar. Arkadaşlar böyle yiyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bölüneceğim. Önceki videomda gösterdiğim gibi taktik. Arkadaşlar siz de bölünerek daha çok aynı anda yemek yeme kullanın. Evet arkadaşlar bir sırayı konuşma alanda durduk ama neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle şöyle şu arkadaşlar. Arkaya dönüyorum diyorum. Önde daha çok yemek geliyor. Şimdi arkaya dönüyorum. Yine daha çok yemek çıkıyor. Bu nedir ya? Arkadaşlar arkada elli tane dikenimiz vardı. Hepsini bıraktım. Arkadaşlar burada şunu şöyle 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 yiyelim. Arkadaşlar burada bir tane var gördüğünüz gibi. Rengi değişiyor arkadaşlar bir de bu. Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar gördüğünüz bu şekilde uzay diyorum. Arkadaşlar şimdi geleceğim. Bu yine yeşil mi değil. Arkadaşlar rengi değişiyor. Çok güzelmiş. Arkadaşlar ben beğendim. Siz de beğeniyorsanız yorum. Ay yok arkadaşlar ne yorum ben. Kapat. Nedense kapalı. Arkadaşlar bunu beğenmeyi unutmayın. Çok güzel bir özellik. Yeni geldi herhalde. Arkadaşlar bilgisayar üzerinde oynadığınız mikrofon özelliğini kullanmayın. Çünkü arkadaşlar o hem zararlı bir şeydir hem de bende çalışmadı daha. Hemen kullanmam da neyse. Arkadaşlar ilk önce yemek için bir bakıyoruz. Dışarıda var mı diken? Arkadaşlar var. Şimdi şunu yiyeceğim ilk önce, ben vazgeçtim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu yedikten sonra herhalde ben büyüyebilirim bir güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bini bayağı bir geçtim. Bayağı bir derken de yüz otuz iki. Ben başka video çekmem. Arkadaşlar inşallah da atmaz. Bakıyoruz. Atmadı yine. Tamam arkadaşlar. Çıkaracağım lan. Mehmet Mert'in bolluğu. Yok. Arkadaşlar ben bolluk çıkardım. O da Mehmet Mert bolluğu. Benim bolluğum. Arkadaşlar orada tuş basmadı. <laughs> Çoğaltamadım ya.
Arkadaşlar şu şekilde geliyorum gördüğünüz gibi şöyle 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 arkadaşlar birleştim, çok efsane büyüdü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle şöyle arkadaşlar yedim. Birleştim arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle arkadaşlar az az veriyorum. Arkadaşlar neden böyle büyüyor? Tamam arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane püskürdüm. Arkadaşlar bakalım. Arkadaşlar üç. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar son bir parçamı da yedim lan saygısızlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben buyum. Evet arkadaşlar bolluk olan yerde doğmuşum. Neyse arkadaşlar. Bu tür arkadaşlar ama öldükten sonra çıktı. Her, her çocuğa karışacağım. Her adama karışacağım arkadaşlar. Şöyle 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 bir dakika arkadaşlar, ilk önce bir şunları diyeceğim. Arkadaşlar ver, vereceksiniz lan, vereceksiniz. Bakın eğer vermezseniz size bu boyumla karıştırırım lan. Siz kaşındınız lan. Azıcık bir şey istedik lan, sıçma. Adam olun lan. Bakın lan sizin ben kıtlığınızı ederim. Kıt ederim lan sizi, kıt kıt. Arkadaşlar göz gibi bunları yedik. Kaçıyoruz arkadaşlar. Başka bir tane büyü. Sonradan diye. Arkadaşlar verdiler, adam uçtu. Arkadaşlar vallahi da uçtu. Arkadaşlar benim üstüme atladı manyak. Arkadaşlar yok ya, bu da olmadı. Yok arkadaşlar burada da çok az yem var. Ben burada büyüyemem. Neyse arkadaşlar şöyle kıtlık çıkarmaya gidelim. Arkadaşlar şöyle küçüğüm de hiç belli olmasın, çok büyük olmadığımız zaten değiliz. Arkadaşlar biz çok fazla küçük sanırlar. Böyle bir tane bile yüz yok diye acısınlar bize arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Angela. Angela lan ben mi sana yiyeceğim sen mi bana? Adam ol lan, seni yiyeceğim. Akşam yedim. Ne? Akşam güzel oldu. Orada böyle boş arkadaşlar. Burada benim önceki dediğim gibi arkadaşlar savaş çıkmış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adamlar böyle kan. Arkadaşlar herhalde bunlar da adamlar kanı. Arkadaşlar. Sende hiç mi şey yok ya? Yok. Ne cömert adamsın lan. Bak oğlum bak burada dünya var. Sen bıraktın da gidiyorsun lan. Biraz sil süpür lan. On... Onlar bu yemekleri silip süpürüyor ama onlar bizi silip süpürür. Gördüğünüz gibi şöyle de büyütelim. Kaçalım. Arkadaşlar hayır, ben bunları yemeden kaçmam diyorum. Arkadaşlar şimdi şu adama gıcıklık şov. Arkadaşlar neydi bunun adı, gıcıklık. Arkadaşlar koyacağım şuna. Bu adamı ben geçireceğim. Arkadaşlar adamı mini minnak ettim. Adamı parçalarına ayırdım. Arkadaşlar ama çok da güzel oldu. Hak ettin lan, hak ettin, hak ettin. Ben hak etmedim ama. Anne. Sus sus. Çabuk bana yem ver.
Arkadaşlar yemlendim. Arkadaşlar burada savaş var arkadaşlar. Savaşlarda ben öleceğim. Arkadaşlar eğer orada yerlerse birbirlerini ben ölürüm. Arkadaşlar o büyümenin etkisiyle bana da gelirler dedim. Arkadaşlar tam uçtan sıyrıldım. Az kalmıştı ölüyordum. Arkadaşlar şu şekilde aralarındaki boşluğa gitmeye çalışıyorum. Arkadaşlar görüyoruz birbirlerine yem atacaklar şimdi. Ve ben o yemleri yiyeceğim. Ha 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 ha. Ne sandınız siz bize? Ha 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 ha. Anne. Mami ha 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 ha. Arkadaşlar. Burada savaş çıkmış arkadaşlar. Çok belli ya da bir adam manyakmış. Gitmiş buralara yem atmış gitmiş. Yani arkadaşlar tek çare, tek açıklamamız bu. Başka açıklama yok. Yok mu yok yani. Arkadaşlar şu var, lak var. Pis falan var. Neyse arkadaşlar hafif bu. Hafif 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 hafif. Arkadaşlar niye çıktı duydunuz mu? Hafif. He hafif. Yok hafif çıktı. Doğru. Arkadaşlar şu şekilde dalıyorum. Ateş edeceğim arkadaşlar tüfekle. Arkadaşlar tek attım üç çıktı. iki çıktı hatta. Yine atıyorum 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 arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar şunları şöyle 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 yedik arkadaşlar. Şöyle püskürüyorum. Arkadaşlar bende cimrilik falan olmaz arkadaşlar. Cömertlik var lan, cömertliğin bolluğu var bende. Arkadaşlar şu şekilde arkadaşlar yedikçe de yiyeceğim, doymazlık edeceğim lan. Hiç cimri falan değilim lan ben. Yedikçe de yerim lan ben. <laughs> Arkadaşlar ona birleşebilirsem çok pis büyürüm. Gerçekten de arkadaşlar çok pis. Arkadaşlar bu ne lan? Arkadaşlar o çatışma sırasında veya manyak olduğu, full olarak manyak olduğu için o yem bırakana teşekkürler arkadaşlar. İnşallah sonu kötü yerlere gider. Çünkü arkadaşlar eğer iyi yerlere giderse gidip beni öldürebilir. Yok arkadaşlar böyle kötü de oldu da böyle. Hem hem onun sayesinde bu haldeyim. Hem ona böyle kötü <laughs> şeyler dedim. Arkadaşlar ay inşallah iyi yerlere gidersin. Seni besleyeyim ben, gel abim. Eğer seni şu anda görüyor olsaydım ki buluyor olsaydım seni, senin kim olduğunu bilseydim. Burada seni ben beslerdim abi. Gerçekten. Arka bu ne oldu? Ne oldu arkadaşlar ben göremedim. Birden böyle ben bir tane büyüme tufanı bastı herhalde bana. Şimdi bir tane sayı tuttum arkadaşlar, ben biliyorum muhtemelen. Arkadaşlar şu şekilde bir daha çoğaltacağım, hile olmasın ama. Ben bilmiyordum diye falan demeyin. Arkadaşlar ben biliyorum arkadaşlar herhalde. Arkadaşlar şimdi elli bin dedim ben. Bakıyoruz. Arkadaşlar elli bine gelmedi. Arkadaşlar yüz bin. Arkadaşlar bakıyorum.
Kaç bine gelmiş? Bu ne şimdi ya? Troll mü? Arkadaşlar çok kötü oldu biliyorum. Bana daha önce öyle şey başıma geldiği için sandım. Arkadaşlar affedersiniz elli bin dediğim için de. Arkadaşlar şekilde arkadaşlar çok güzel nişan alınıyor arkadaşlar. Ha bakın şimdi ben buraya kadar geldim ama arkadaşlar bakın. Şuraya ateş edeceğim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi en fazla buraya kadar gidiyoruz ama arkadaşlar şu şekilde nişan atıyor, alıyoruz. Arkadaşlar tablet telefonun özelliği de bu arkadaşlar. Şu nişan şeyi var. O, o tablette bana çok arkadaşlar. Gitti bir tanesi dayanamadı atladı. Yok niye atladın lan, hep beraber yiyecektik oğlum. Aç göz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sonsuz diken büyümesi. Bilgisayar üzerinde bunun adı sonsuz yeşil büyümesi arkadaşlar. Bu şekilde sadece arkadaşlar yem atmaya basıyorum. Gördüğünüz gibi hiç şekilde kıpırdamıyorum. Arkadaşlar çok efsane oluyor. Arkadaşlar gör, göreceksiniz arkadaşlar ben bu taktikte birinci oluyorum. Arkadaşlar dondu o kadar güzel büyüdüm ki. Arkadaşlar ben bunu insanın birinci elini elinden alacağım. Arkadaşlar ben on insan haddini bildireceğim. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi bu video bu kadar olacak. Arkadaşlar ben bir sıralamaya girmeden gitmiyorum ama. Yok arkadaşlar ben küstüm herhalde buna. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel büyüdüm. O kadar çok güzel büyüdüm ki dondu, bay bay. Arkadaşlar. Arkadaşlar Mehmet Mert Ekinci kanalı artık bir aile. Arkadaşlar Mehmet Mert Ekinci'nin kanalını beğenmeyi sakın unutmayın. Bay bay. Şöyle kapatalım videoyu.